Şimdi herhangi bir savunma şansı yok gibi duruyor. Yani Zek'in de sürpriz yapacağı, gireceği bir nokta yok. O elastik sapanıyla göz göre göre girerse eğer onu kolay bir şekilde engelleyebilir H V A takım. Bu arada ultisini kullandı.
Oo! O Koza.
Oo, o Kozayla ulti kombosu ne kadar iyiydi ya.
O Koza. O Koza haftanın en güzel hareketlerinden bir tanesi olabilir bu. Yani son anda gerçekten o Koza'yı tutturdu ve Kayn'ın ultisini kullanmasına izin vermedi.
Evet.
Kule altından ayrılamıyor. Yani üstüne gitmekte çok zorlanıyor. Şimdi altta bir baskın izliyoruz. Pantheon geldi. Ultisiyle Sivir'i hızlandırdı herkesin. Thresh şimdi orada bir ulti açtı ve görevini yapıp oradan çıktı. Sivir orada ilk e, skoru alırken Caitlyn ultisinin önüne geçti Pantheon ve orada kullandırtmadılar bile Caitlyn'e. Şimdi Caitlyn'in ultisi sıfırlandı. Şimdi Ziggs'in ultisi geldi. Çok güzel bir sıçra. Kha'Zix yine toplamaya geliyor oraya.
Oo, mükemmel oyun Tylis'ten.
Gerisine bir derisine yüz. Çok güzel bir derisine yüz Kha'Zix'ten. Bir skor gelecek mi? üç skor gelebilirdi belki ama derisine yüz her şeyi değiştirdi orada. Şimdi Ziggs de katıldı o duruma. Mavi güçlendirmesi var. Devamında bakalım Vi oradan uzaklaşabilecek mi? Evet, uzaklaştı. Şimdilik bir de karanlık esaret geldi. Yine sürebilir mi? Bunları göreceğiz. Şimdi oraya bir totem atıldı. Tabii ki Reosa'nın e, tecrübesinden ve yeteneklerinden bahsetmiştik yayının başında. Hemen bu da etkisini erken dakikalardan itibaren gösteriyor. Tabii ki birazcık minyon konusunda ilk başlarda sıkıntı yaşıyordu ama o aldığı arka arka üç skor. Şimdi de Vi ortada. Ziggs'e cezalanacak. Pantheon geliyor oraya. Patlayan dokum geldi. Ziggs oraya çok güzel bir hamle yaptı. Şimdi yemledi, yemledi, yemledi. Pantheon geldi. Bariyerini de açtı. Son bir vuruş gelecek mi? Üzerinde güçlendirmesiyle beraber orada Pantheon skoru almayı başardı.
Alabilecek mi diye bakıyoruz. Yalnız Vayne çok az canı kaldı. Vayne'i alıyor Holy Phoenix.
İnanılmaz, inanılmaz. Onu da mı alacak?
Elise alabilir mi diye bakıyorum.
Onu da mı alacak?
Yetmedi, yetmedi orada. Yalnız son vuruş ve ikide iki yapan bir Holy Phoenix.
Aa, ikide iki.
Hatta bir de orada Elise'nin de düşmesini sağlayabilir. Ama hayır.
Bu nasıl bir oyun ya?
Pozisyonunu aldı. Vi de pozisyonu aldı ama Naru daha erken davrandı, oraya gelmiyor. Mızraklarını gönderiyor ama şu an kadar pek başarılı olamadı. Renekton da Yasuo'yu orada engelliyor gelmesini. Bakar mısın eğitim pozisyonuna? Çok ilginç bir noktaya yaklaş.
Evet evet evet.
Şimdi yalnız Naru'ya orada kullanılan bir ulti var ama bu sefer dört kişinin arasına girmiş oldu Vi. Vi'ye düşebilecekler mi diye bakıyorum. Auspex ise oradan çıkabilecek mi? Tutuşu vardı üstüne son ama sanırım kaçmayı başardı. Şimdi Renekton da o savaşa dahil oldu. Skor almayı başarmış orada Holy Phoenix. Honos kötü pozisyonda sıçrasını kullandı ama çok rahat bir şekilde kule tanklayan bir Fabulous var orada. Yalnız şimdi Yasuo savaşa dahil olacak.
Oo.
İşler değişebilir. Ultisini kullandı orada. Nidalee'yi öldürdü. Wukong da düşürdü.
üçte üç yaptı, dörtte dört yaptı.
dörtte dört, beşte beş, beşte beş.
beşte beş olacak mı? beşte beş görecek miyiz? Hayır, niye tutturamıyorsun?
Gel, geldi, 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 geldi.
Gelsin o beşte beş. Ve beşte beş.
beşte beş.
beşte beş. Çok güzel bir oyun.
<laughs> Exap müthiş toparladı.
Exap, Exap, Exap. Tamam, geç geldim belki ama hakkını verdi savaşın.
Yok, iyi ki geldi.